Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Tamiret'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden iPhone yedi. Bu cihazı anlatayım hemen kısaca size. Bir Eskişehir'de bit pazarları kapalı biliyorsunuz bu virüs muhabbetinden dolayı. Bu cihaz kuzenim yaşıyor İstanbul'da. Ondan geldi bana. O bit pazarlarını gezmeyi çok seviyor İstanbul'da. Bunu İstanbul Kadıköy Bit Pazarı'ndan satın almış. Kuzen bizim Tuzla, Avcılar, Kadıköy bir sürü bit pazarını geziyor. Ben tam olarak yerlerini bilmiyorum. Anlattığına göre ufak tefek bir şeyler edindim. Birkaç bit pazarı daha varmış İstanbul'da. Bunlardan bahsetti. Bunların günleri falan filan olmadı. Bir dahaki konuşmamızda öğrenirim. Açıklamayı falan bir yere ya da sosyal medyada duyururum. Kuzen bizim bit pazarına gidiyor. İşte bunu görüyor. Pazarlıkta mazarlıkta iki yüz elli liraya satın almış. Tam detayını bilmiyorum alışverişin. Kendisi video çekmediği için görüntüleri de yok. Ama ben onun yanına gidince ona bu iş nasıl yapılıyor, görüntü nasıl çekiliyor falan filan gibi şeyleri öğreteceğim. Ona da bir kanal açarız olmadı. Bu arada iPhone içi berbat durumda. Görüyorsunuz leş gibi, bit pazarına düşmesi çok normal bunun. Çünkü yüzüne bakılacak bir durumda değil şu an. Ben özellikle bu tür cihazları seçiyorum zaten. Hem ucuz olacak hem çalışacak ya da ufak tefek arızalı olacak yapacağız. iPhone'un içinde bir takım plakalar var. Bunları görüyorsunuz. O plakaları söküyoruz. Çeşitli vidalar var. Boylarda, ebatlarda. Bu arada yeni bir tamir ekipmanı aldım kendime. iki adet. Bir tanesi üst model, bir tanesi biraz daha kaliteli ve alt model. Birkaç video sonra, birkaç gün sonra onların incelemesini yapacağım. Çünkü çok talep geldi sizden bu konuyla ilgili. İnceleme yapıp linklerini de vereceğim. Hesap bir indirim de aldık aldığımız yerden. Bakarsınız, beğenirseniz alırsınız falan filan neyse. Dediğim gibi biz bu kanalda ticari amaçla telefon satmıyoruz. Ticari amaçla evet tamir yapıyoruz. O da vaktimizden dolayı. Ama maliyetine telefonları vermemizin sebebi siz sayın sevgili abonelerimizin iyi cihazlara, pahalı cihazlara az parayla ulaşabilmek. Bakın telefonun içi leş gibi. Bu telefonu nasıl pahalı satarsınız? Ekran berbat durumda. Bu iPhone'un ekranı falan, yeni ekranı hepsini aktaracağız zaten. Ama ben bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Sıkmak istemiyorum fazla sizi. Bundaki ikinci projemiz şu bu cihazdaki. Bu cihaz size dıy ekipmanı olarak verilecek. Nasıl? Siz bana hep tamir cihazı soruyorsunuz ya, bana da tamir cihazı bul falan filan. Bu cihaz iki yüz elli lira. yüz on beş lira ekran, üç yüz altmış beş lira. Yani bu dıy olabilecek bir cihaz. Nasıl? Dıy nedir? Yani tamir edeceksiniz arkadaşlar. Bunun ben, görüyorsunuz bataryası berbat durumda. Kasası da berbat durumda. Ben bunun kasasını ve bataryasını değiştirmeyeceğim. Bunu proje cihazı olarak düşünün. üç yüz altmış beş liraya alacaksınız. Çalışır vaziyette. Fakat bataryası muhtemelen bunun yüzde seksen, yüzde seksen beş orijinal bataryası duruyor hala üstünde. Kasası da kozmetik olarak kötü. Yani zevkinize kalmış kötü böyle çizik kasa severseniz kullanırsınız. Ama değiştirmek isterseniz değiştirebilirsiniz. Ondan dolayı e, değiştirmeyeceğim. Böyle bazen soruyorsunuz bana, abi böyle cihaz var mı? Bize denk gelmiyor bit pazarından, Letgo'dan da bulamıyoruz. Hep pahalı. Alın size bu cihaz. Böyle bir cihaz. Proje cihazı.
On-off'unda da bir problem var. Oraya da bakacağım. On-off'a bakmadan önce yapmam gereken şu. Siz de bunu uygulayın. Elinize bir kontak yağsı spreyi alın ve on-off'a sıkın. Çünkü bunun içinden bir sürü çerçöp çıktı, görüyorsunuz telefonun. On-off'un içine de takılmış olabilir o çerçöp. O yüzden ilk önce yağsız bir kontak spreyi sıkın. Sonra anakart söküp müdahale edin olmazsa şayet. Bu arada sosyal medya hesaplarımız saat köşede şu an çıkıyor. Onları da eklerseniz duyurularımızı, cihaz satışlarımızı öğrenebilirsiniz. Normalde biz bu kanalda cihaz satmıyorduk. Birkaç hafta önce böyle talep geldi. Sonra dedik ki biz karlı cihaz satmayacağız arkadaşlar. Biz tamir ettiğimiz cihazları abonelerimiz özel maliyetle satacağız. Onda da iki kriter belirledik. Genel abone, altın abone. Katıl butonuna altın abone olabiliyorsunuz ücretli. Onda isterseniz tamir de yollayabiliyorsunuz. WhatsApp numaramızı veriyoruz. Daha çok iPhone çıkıyor falan filan. Anakartı söktüm. On-off'un orada müdahale edeceğim. On-off'u değiştirmiyorum. Tamir edeceğim sadece. Maliyeti düşük tutmak için. Gerek yok o parçayı değiştirmeye. Tamir yöntemiyle hallolabilir. Çünkü zaten cihazı iki yüz elli liraya satın almış kuzen bana yolladı İstanbul Kartal Bit Pazarı'ndan. yüz on beş lira ekran, üç yüz altmış beş lira ekstra üstüne maliyet eklemek istemiyorum. Size de biraz oyuncak kalsın istiyorum. Ama ben çalışmayan aksam kalmayacak. Sadece zevki, arka kasa ister değiştirin ve batarya ister değiştirin. Bunları değiştirirsiniz olur ama böyle kullanacağım dersiniz ayrı konu. On-off'ta ara bağlantıda bir problem olmuş. Biraz temizledim orayı. Aslında kasa değişse daha iyi tabi. Ama kasayı değiştirmeyeceğiz. Ekstra maliyet yapmayacağız. Bunu en minimum seviyede iPhone yedi üç yüz altmış beş lira işte buyurun. Kaplama da yapabilirsiniz. Kaplamalar satılıyor bunlar için biliyorsunuz. Yanarlı dönerli, alevli, gizemli kaplamaları var. Şu an temizledim. Tıklamasında bir problem kalmadı.
Bu yeni yüz on beş liraya aldığımız A kalite yan sanayi ekran. Her zaman dediğim şu, ekranlarda test etmeden önce jelatinleri çıkarmayın. İlk önce test edin. Sonra jelatinleri çıkartın. On off gayet iyi oldu. Değişmesine gerek yok. Ne pislikleri temizledik. Kontak sprey sıktık ama o yeteri kadar temizledik. Sonra anakartı söktük. On off'unu orayı açtık. Öyle temizledik. Hiçbir şey kalmadı problem. Ekranda hiçbir problem yok. Gayet iyi basıyor. İlk kez izleyenler varsa iPhone'larda ekrandaki, eski ekrandaki malzemeleri aktarmanız gerekiyor. Bu malzeme iç kulaklık, işte yakınlık sensörü, ön kamera vesaire, home tuşu. Sebebi şu, iPhone'ların iç donanım malzemesi onlar, dış donanım değil. Yani ekranla birlikte gelmiyor. Unutmayın bunu da. Bir de herkesin kafasında şöyle bir soru işareti vardır iPhone'larda. Home tuşu çalışır mı ekran değişince? Home tuşu ile ekran apayrı malzemeler. Home tuşu orijinalse, sağlamsa çalışır. Yani parmak izi okuyucusu çalışır, ondan bahsediyorum. Öyle bir problem olmaz. Yani ekran değişmesi parmak izin bozulduğu anlamına gelmez. E ben tamire verdim, parmak izim çalışmıyor derseniz orada teknik servisin hatası olabilir. Yanlışlıkla farklı bir parmak izi takmış olabilir bilmeden. Kimsenin üstüne bir suç atmak istemiyorum. Ondan dolayı çalışmaz. Çünkü bu Touch I D Apple'da iPhone'ların parmak izi okuyucu özelliği, Face I D de aynı şekilde yüz tanıma sisteminde o anakarta özgü bir şeydir. Kriptoludur. Farklı bir Touch I D takarsanız çalışmayacaktır. İlle o telefona ait olması lazım. Touch I D tamiri mümkün değil ya da Face I D Apple'a yolluyorsunuz. Apple size to-, komple cihazı değiştiriyor, yenisini veriyor. O şekilde oluyor. Bu arada katıl butonunun ne kadar olduğunu merak edenler varsa gümüş on beş lira tamir için, altın yirmi beş lira, hem tamir hem cihaz alabiliyorsunuz. Tabi WhatsApp'tan sohbet de edebiliyoruz. Bu şekilde kaç cihaz çıkıyor diye soruyorsunuz. Haftada şu ana kadar iki cihaz çıkıyor ama herhangi bir taahhütüm yok. Şu kadar çıkar, bu kadar çıkar. Bir de katıla abone olunca garanti bir şeyiniz yok cihaz alabileceğinizle ilgili. Çünkü stok da sınırlı. İlk mesaj atan ya da verdiğimiz linke ilk satın alma talebini gönderen oluyor. Ben bunu WhatsApp'tan detayını anlatıyorum size sonrasında.
Tekrar söylüyorum. Sağ alt köşede sosyal medyalar var. Onları ekleyin arkadaşlar. Duyuruları oradan yapıyorum. Kanala abone olun. Bildirimler için like atın. Bunları cihaz satın alabilmek için aradığımız kriterler. Gün geliyor. Ekran görüntü isteyebiliyorum yorumla ilgili. Şöyle ki son birkaç e, yoruma bakıyorum sadece videoya. Tabii yüzlerce video var. Hepsine bakacak halimiz yok. Öyle bir şey gaddarlık yapamayız. Amacımız dediğimiz gibi para kazanmak değil. Abonelerimiz premium cihazlara uygun fiyatlara ulaşsın diye. İsteyen bunu dileyen alır. Bataryasını ve kasasını değiştirebilir. Onun için dıy bir cihaz olabilir. Tamir pratiği yapar. Ee, isteyen böyle kullanır. Falan filan. Ve arkadaşlar ayrıca ücretsiz aboneler için de Vestel Venus E iki var. üç yüz elli liraya. Bunu daha önce kanalda video, videosunu da yüklemiştim. İzlersiniz izlemeyenler varsa. O da yarın akşam iPhone altı ile birlikte satışa çıkacak. Mailden satılacak. İlk mail yazan alabilecek. Ben mail detaylarını sosyal medyada paylaşacağım. Artık cihazı topluyoruz. Ekran, yakınlık sensörü, iç kulaklık falan filan hepsini oturttuk. Plakaları oturttuk. Hoparlörleri oturttuk. Touch I D oturttuk. Artık son testleri yapma zamanı geldi. Ekranı da oturtturuyoruz. Ekran da oturdu. Bazen bu işlem sonrasında parmak izi okunmadığı söyleniyor demiştim ya. Gelin canlı olarak test edelim. Bu Touch I D iPhone yedinin orijinal Touch I D'si. Ekran yan sanayi ekran. Ekranın yan sanayide orijinal olmasıyla hiçbir alakası yok Touch I D'nin. Önemli olan Touch I D'nin orijinal o telefona ait olması. Yani orijinal olması değil. Orijinal o anakarttaki kriptoya ait olması önemli Touch I D'nin. Son alt iki vidayı taktıktan sonra iPhone yedi ile işimiz bitiyor. Bu kadar arkadaşlar, video bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer kanalımda Tamir Et Bastır. Oraya da abone olursanız sevinirim. Ee, bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorum yazın, like atın. Nasıl da gelmesini istediğiniz cihazlar varsa aklınızda onları da belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.